Merhaba arkadaşlar, halka arz hisselerimizi takip ediyoruz ama bir yandan da gözümüzün bir ucu hep Kale Seramik'te. Kale Seramik yavaş yavaş toparlamaya devam ediyor. Şu anda canlıda artı 6'yı gördüm ama 15 dakika geriden gelen TradingView'de artı 4'te şu an arkadaşlar. Yani dememiz o ki bir toplama bölgesi geldi geçiliyor diye düşünüyoruz. Neyse, Kale Seramik'te fazla uğraşmadan biz konumuza dönelim. Halka arz hisselerinde tavan serisi devam ediyor arkadaşlar. Şu anda saat 12.15 itibariyle halka arz hisselerinde birinci gün Hatsan Gemi İnşa tavan arkadaşlar. 64 milyon lot alış emri var. Halka arz borsa profiline teşekkür ediyoruz. Hemen takibe de basıyoruz. İkinci gün reedr Teknoloji tavan 153 milyon lot alış emri var. Tavanda bekliyor. Üçüncü gün adra gyo tavan arkadaşlar 65 milyon lot alış emri yine tavanda ve Tarkim 9. günü tavanda geçirmeye devam ediyor. 4 milyon 411 bin lot alış emri tavanda devam ediyor arkadaşlar. Tarkim'e bakalım şöyle bir. Evet, 9. gün gerçekten güzel performans, iyi performans. Daha önce alım fırsatı verdi mi? Çok küçük bir fırsat verdi ama herkes alamadı diye biliyorum. Gıpta ne yazık ki tavanı bozdu arkadaşlar. Dün aslında alım fırsatı verirken belli etmişti kendini. Bugün de sabah açılıştan itibaren eksi de gitmeye devam ediyor. Eksi 7'de şu an. Kuzu Geyo zaten eksi de. Baydöner eksi de. Tatlıpınar eksi de. Ofisyem eksi artı. Enerya artı da. Güzel. İzdemir Enerji ne yazık ki bizi üzen bir hisselerden birisi de İzdemir Enerji arkadaşlar. E-Bebek'le beraber ikisi de bir türlü kendilerini toparlayamadılar. Ama onların da günü gelecektir diye düşünüyoruz. Ve Kale Seramik'in grafiğiyle tekrar videomuzu kapatmak istiyoruz. Ama son olarak hatırlatalım tekrar. Hatsan birinci gün tavan 64 milyon lot alış emri tavanda. Reedr Teknoloji ikinci gün tavan 153 milyon lot alış emri tavanda. Adra Gyo üçüncü gün tavan 65 milyon lot alış emri tavanda ve Tarkim 4 milyon 400 bin lot alış emriyle 9. günü tavanda kapatmaya gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Gayet güzel. Umarız halka arz hisselerinin bu performans serisi devam eder. Umarız biz yine hani sürekli olarak buradan tavandaki alış emirlerini sizlerle paylaşıyoruz. Twitter'daki, sosyal medyadaki diğer arkadaşlarımızın paylaştığı bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Yani bunları takip ettiğimiz için, sizin de takip ettiğinizi bildiğimiz için paylaşmaya çalışıyoruz. Karşılıklı sohbet olsun, yorumlar yapalım birbirimize.
Böyle de devam edecek arkadaşlar. Biz halka arz hisselerini takip etmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Uzun vade ya da kısa orta vade hisselerimizi de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umuyoruz daha güzel kazançları küçük yatırımcı almaya devam edecek arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. Biz buradayız.